Kırılmaz. Böyle koyalım.
Yak abi. Arkadaşlar bugün mısır pişireceğiz. Şu an ateşimizi yaktık. Ateşimiz köz olduktan sonra mısırlarımızı pişirip yiyeceğiz. Şu an diğer arkadaşım odun toplamaya gitti. Üstümü görüyorsunuz. Bulunduğumuz nokta şu şekilde. Kayısı bahçeleri var. Sol tarafımda şu istikamette mısır bahçeleri var. Bu dere şu an durgun. Kurbağalar yaşıyor. Biraz kirli ama doğası çok güzel. Temiz hava. Arkadaşlar şöyle bir odun topladık. Bunları da ateşe götürüp ateşi biraz daha harlayacağız. Ki daha fazla közümüz olsun. Şimdi mısır tarlasına gidiyoruz. Şimdi kanal var. Kanaldan geçip mısır tarlasına geçip mısırları alacağız. Şu karşımızda gördüğünüz mısır tarlası. Şimdi mısır tarlasından burada çeşitli hayvanlar var. Yırtıcılar, yılanlar, akrep, çıyan, sarıkız. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şu şekilde mısır anlamamız için şu püskülleri siyah olması lazım. Bunlar küçük, daha büyüklerine bakacağım. Şu mesela. Şöyle mısırı bu şekilde tuttuğun zaman hiç zorluk çekmeden çektiğin zaman geliyor. Şurada bir tane daha var.
Evet arkadaşlar, bunlar süt mısır. Bunları genelde sılaç için, yani hayvanları beslemek için kullanılıyor. Şimdi getirdiğim odunları ateşe atıyorum ki daha fazla köz elde edeyim diye. Şöyle mısırları diziyorum. Şu an yaklaşık burada 35 tane mısır var. Mısırın iyi olmasının anlamak için şu püsküllerinin bu renkte olması gerekiyor. Bir yandan ateşimiz yanıyor. Bir yandan da ısınıyoruz. Hava biraz soğuk. Mısırları arkadaşlar, şimdi mısırları soyduk bu şekilde. Mısırlarımız burada. Hepsini soyduk. Ateşimiz biraz daha közleştiği zaman pişireceğiz işte. Birazdan afiyetle yemeği sabırsızlıkla bekliyorum.
Allah yardım etsin.
Ercüment abi bu işi şu şekilde dizdik.
Maşallah dedi, 3 gün yaşamıyor.
5 dakika sonra mısırları atacağız. Tabii ki etrafa giden ateşleri söndürüyoruz ki olası bir yangın olmaması için.
Yok, yemem.
Şimdi arkadaşlar mısırlarımızı yavaşça diziyoruz. Ercüment abimiz bu işi biliyor. Buyur abi.
Bu senin mi?
Evet, o benim özel abi. Mısırları ne zaman çevireceğiz abi?
Altına bakacağız ondan sonra. Şimdi değil. Tamam abi.
Arkadaşlar şimdi mısırın ön yüzü pişti. Abimiz kontrol ediyor. Pişenlerin arkasını çevirecek.
Sen salla, sen salla.
Şu şekilde yerleme yapıyoruz arkadaşlar. Çok mısır olduğu için de hemen pişmiyor tabii ki. Yaklaşık bir 10 dakika sonra yiyeceğim o mısırları. Arkadaşlar olan mısırımızı şu an temizliyoruz. Temizledikten sonra afiyetle yiyoruz. Ye abi. Abi afiyet olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Şu an buharını görüyorsunuz. Sıcak sıcak. Nasıl abi tadı?
Çok güzel.
Afiyet olsun Ercüment abi.
Sağ ol, hep beraber olsun. Yer misin?
Ellerine sağlık. Teşekkür ederim abi.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.